Manisa Futbol Kulübü Kosovalı hücum oyuncusu Eros Grezda'yı kadrosuna kattı. Fikri Bayrıl tesislerinde düzenlenen imza töreninde Grezda ile bir artı bir yıllık anlaşma sağlandı. Hedefleri olan bir kulübe geldiğini belirten Grezda konuşmasında mutluluğunu dile getirdi.
Pikësëpari desha.
Böyle büyük bir kulübe geldiğim için, böyle bir camia için geldiğim için, böyle gerçekten e, çok lüks bir camiye geldiğim için ayrıyetten de e, çok mutlu oldum. Ve e, en kısa zamanda inşallah Manisa F K'yı e, bulunduğu, layık olduğu yere beraber götüreceğiz.
İmza törenine kulüp başkanı Mevlüt Aktan da katıldı. Eros Grezda transferinin takıma hayırlı olmasını dileyen Başkan Mevlüt Aktan, transfere ve transfer dönemine dair düşüncelerini paylaştı.
Geç girdik transfere, farkındayız. Ama doğru adımlar atmak istiyorduk, iddialı olmak istiyorduk. Yavaş yavaş transferlerimizi yapıyoruz. Bir iki e, oyuncularımıza imza attırıyoruz. Bugün de değerli bir oyuncu, bize katkı sunacağını bildiğimiz bir oyuncuyu kulübümüze kazandırdık. İddialı olacağız. Hedefimiz gene tabii ki bir üst lige çıkmak olacak ama bunu yaparken e, kulübümüzü borçlandırmak kesinlikle istemiyoruz. Bütçemize göre hareket etmek istiyoruz. E, güzel bir kulüp olduk. E, ve bunun devamlılığını sağlamak istiyoruz. Ben Eros'a başarılar diliyorum. E, umarım Süper Lig yolunda bize katkı sağlar. Kendisine de güveniyorum çok.
Manisa Futbol Kulübü'nün yeni transferi Eros Grezda, bin dokuz yüz doksan beş yılında Kosova'nın Jakova kentinde dünyaya geldi. Futbola G A K altyapısında başlayan tecrübeli oyuncu, iki bin on üç iki bin on dört sezonunda Slovenya ekibi Aluminij takımına transfer oldu. Daha sonra bir diğer Slovenya takımı Zark'a transfer olan Grezda, iki bin on beş iki bin on altı sezonunda ise Hırvatistan ekibi Lokomotiva Zagreb'e imza attı. iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonunda Osijek takımındaki performansıyla dikkat çeken yirmi yedi yaşındaki oyuncu İskoçya devi Glasgow Rangers'a transfer oldu. Daha sonra Osijek'e geri dönen Grezda, geçtiğimiz sezon Hırvatistan birinci Lig ekibi Sibernik'te forma giydi. Kariyerinde iki yüz bir resmi maçta forma giyen Kosovalı oyuncu otuz altı gol ve on yedi asistlik performans sergiledi.